Baba bu yeni yapacağımız kafeyle ilgili raporları getirdim.
Hı.
Hayırlısıyla başlıyoruz. Çok güzel olacak.
Güzel. Allah utandırmasın. Amcana da rezil olmayalım bu işte. Ne yap yap yaşat bu projeyi.
Baba biz ne yaparsak yapalım ona rezil olmayız. Merak etme.
Fatih, arada bir annenle ilgilen. İyi değil.
Evet evet baba biliyorum da. İşte bugün de aradım açmadı. Herhalde kadını ben buldum diye bana da sinirli.
Kendini hayır işlerine adayacakmış.
İyi adasın adasın da bize sarmasın baba. Tamam raporları verdiğime göre ben çıkıyorum.
Dur dur otur. Bir, bir şey soracağım. Ee, birine bir hediye almam lazım. İş yaptığım bir sana. O kadar da önemli değil tabii de. Acaba diyorum ne, ne yapsak?
Yani nasıl bir şey düşündün öyle cüzdan, kemer, saat gibi bir şey mi?
Yok yok. Böyle daha manalı bir şey.
Hmm, yani özel olsun istiyorsan baba belki adının yazdığı, isminin olduğu bir şey olabilir.
Adını yazdı. Tamam. Olur bu çok güzel. Sağ ol.
Rica ederim baba, görüşürüz.
Yusuf, ne istediğimi anladın değil mi?
Anladım Abdullah Bey.
Ha. Bizim bu basılı işleri yapan matbaaya git. Onlar yapsınlar ama hızlı olsunlar.
Altın varakla yazılacak değil mi?
Altın varaklı böyle ince işçilik olsun. Sen bizzat ilgilen.
Merak etmeyin efendim, müsaadenizle.
Hadi bakalım. Oo. Ee, çok güzelmiş. Bu Japon sanatı değil mi bu?
Ha biliyorsunuz.
Ee, evet, farklı kültürleri okuyorum.
Peki anlamını da biliyor musunuz?
Tam hatırlayamadım.
Tamam, ben size anlatacağım şimdi. Abdullah Bey, bu kintsugi. Ee, Japon sanatında e, eski seramikleri onarmayı ifade eden bir teknik bu aslında. Ee, kırılmış seramik parçaları altınla ya da gümüşle tekrar birleştiriliyor. Ama bu sadece fiziksel bir onarım değil aslında. İçinde çok derin bir felsefi yaklaşım barındırıyor. Kısacası Abdullah Bey, onarmanın güzelliğini, değerini anlatıyor bize. Hani geçmişteki çatlakların, yaraların bir hikaye anlattığını kabul ederek ilerlemek.
Anladım.
Yani aslında hasar görmüş her şey onarılarak başka bir güzellik kazanıyor diyor.
Bismillah. Hanım bir ses versene gelirken. Ne o öyle hırsız gibi?
O ne öyle? Geçen gün de gördüm de kırık dökük bir şey, deli saçması. Atacaktım da sana sorayım dedim.
Atılmaz hediye o.
Kimin hediyesi?
İş yaptığım birisi.
Ya alacak başka bir şey bulamamışlar mı? Bu ne böyle?
Japon sanatı bu.
Çok lazım da.
Hayırlı sabahlar Meri.
Size de sabah kahvaltıya gittim. Şimdi kendimi alev topumu adamaya hazırım.
Kolay gelsin Meri. Bir benimle gelebilir misin?
Tabii.
Çalışma odasına.
Hı hı.
Senin için.
Ne?
Küçük bir hediye.
Bana mı?
Evet, e, kızıma çok iyi baktın. Evimize neşe getirdiğin için teşekkür etmek istedim.
Abdullah Bey çok teşekkür ederim. Utandırdınız beni.
Aç bakalım.
Açıyorum.
Günlük tutmayı seviyordun değil mi?
Abdullah Bey inanmıyorum. Çok mahcup ettiniz Abdullah Bey. Gerçekten.
Estağfurullah.
Ben hayatımda hiç bu kadar düşünülmüş, bu kadar güzel bir hediye almamıştım Abdullah Bey. Çok duygulandırdınız beni. Çok teşekkür ederim.